Abime de Allah nasip ederse evlendirecek böyle helal süt emmiş birini arıyoruz.
Helal olsun ama.
Buradan izleyen izleyen adaylar varsa söyleyeyim.
Helal olsun. İneğin altından falan.
Vallahi İstanbul'da yani durumu iyi.
Evet, hayvan.
Sakin biri. Alkolü yok. Sigara var. Yani sigara hepimizde var.
Sigara hepimiz var.
Yani öyle. Evlenmemiş.
Evlenmemiş.
<laughs> Daha bakir. <laughs>
Vay arkadaş.
Onu evlendirecek.
Evet.
Böyle helal süt emmiş. Ailemize yakışır. Sıkıntısız birini arıyorum. Bulursam evlendireceğim. Bulduğum gün diyeceğim gel. Yenge seni alıyoruz. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Şimdi taksiye bindik. Ben dedim dokuz aydır burada değilim. Bilmiyorum yani. Yani çok fiyatlar Türkiye. dokuz ayda yani şöyle söyleyeyim sana. Ekonomi öyle bir değişti ki burada fiyatlar. Kafayı yersiniz, kafayı yersiniz. Ya biz çok kısa bir mesafe geldik işin aslı. Hani ya yürüsek beş on dakika sürer sürmez yani. O kadar dedim, on dakika sürer. Sürmeyebilir yani. Hani geldiğimiz mesafe iki iki buçuk kilometre. Abi taksiye yetmiş lira verdik. Yani manat karşılığını Azerbaycan'dan izleyen kardeşlerim artık hesap etsin yani, manat karşılığı kaç para yapıyor? dört beş manat bir şey yapıyor galiba ya. Öyle bir şey, dört beş manat arası bir şey yapıyor. Ben Azerbaycan'da bu kadar mesafeye iki manat ödüyorum ya yani. <laughs> Ödemiyorum hatta, ben yürüyorum da. Görüyorsunuz videolarda. Abi burası bitmiş ya. Minibüs ya. Bildiğiniz kıçı kırık minibüs yirmi lira olmuş. Abim diyor ki on dokuz yirmi lira oldu oğlum diyor. Ne anlatıyorsun sen diyor. Bu fiyatlar diyor yani öyle diyor. Bakın dokuz aydır ben Türkiye'de değilim. Fiyatlar çok değişmiş. Çok. Bildiğiniz gibi değil. Şimdi şöyle markete girdim. Ben marketten içecek bir şey alacağım. Şimdi tabii market fiyatları çekmiyorum. Onu daha sonra çünkü özel çekeceğim. Ben şuradan içecek bir şey alacağım. Şöyle kola alacağım. Bu bile bir manattan pahalı. Bunun daha soğuğu var mı ya? Ha burada. Abi kola içiyor musun? Bunun sesi gelmiyor neyse. Düşün şu yani şu kola yirmi lira. Arkadaşlar bir manat yani kaç paraya geliyor? bir manat yirmi sent, bir manat yirmi sent diyorum. bir manat yirmi kepik gibi, bir manat otuz kepik gibi bir şey yani şu kola. Bakın şurada Aptamil çocuk maması var. Şu kadar. yüz altmış lira arkadaşlar bak. Şöyle göstereyim. Benim abim şöyle bir ilaç alıyor. Ventolin diye. Bu ilaç e, Ocak ayında bakın birinci ayda yani Ocak birinci ayda şu ilaç. Abim diyor ki on dokuz liraya alıyordum diyor bunu. on dokuz lira Ocak ayında. Aradan dokuz ay geçti. Bakın dokuz ay sonra bu ilaç altmış dokuz lira. Ne kadar yani zamlar geldiğini, fiyatların ne olduğunu, Türkiye'de ekonominin ne kadar kötüye gittiğini, ekonomimizin zaman içerisinde ne kadar kötü yönetildiğini buradan görün. Hani işte ya Türkiye'de oyun arkadaşlar, ne oyunu Allah aşkına, bir ilaç on dokuz liradan. Ya alt üstü bu bir sprey yani şey boğaz için, rahat nefes alması, sinüziti var onun. Rahat nefes alması için. on dokuz liradan altmış dokuz liraya gelir mi ya? Kurban oldum. Evet canım.
Öyle. Şimdi neyse markete gireyim sonra çıkacağım. Şimdi biz geldik Gloria Jeans'te şöyle bir kahve aldık. Bunun ne kadardı fiyatı? altmış dört lira mıydı? Şöyle bir şey. altmış bir lira Americano orta boy altmış bir T L. Gloria Jeans'te. Gene Bakü'de de var biliyorsunuz. Azerbaycan'dan izleyen kardeşlerim için söylüyorum. Şöyle biz bir e, Bubble Berry beş aldık. Ondan sonra yani bir nevi milkshake. Ona da orta boyu yüz dokuz lira mı? Ucuza bir şey yok. Bura bitmiş ekonomik olarak. Türkiye'ye gelen kardeşlerim buna göre tedbirli gelin. Yani hiç ummadığınız fiyatlarla karşılaşırsınız. Biz zamanında paradan altı sıfır attık. Herhalde tekrardan altı sıfır paraya tekrar geri ekleyecekmişiz gibi duruyor bu gidişle.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Şimdi Cuma'dan çıktım. Şöyle bir markete, bakkala gideceğim. Ya içecek bir şey alacağım. Ondan sonra bizimkiler de kuaföre girdi. Oraya geçeceğim. Bu ne ya? İki tane küçük su aldım. Bir tane şöyle bir litrelik kapı meyve suyu aldım. otuz iki lira yetmiş beş kuruş. Oğlum ne oluyor ya? Ben giderken bunu on on beş liraya alıyordum. dokuz ayda ne oldu oğlum? dokuz ayda on on beş liradan biz ne ara geldik otuz iki liralara, otuz üç liralara ya. Bu ne? Burada Nişantaşı'nda bu kısma geldiğiniz zaman hep sağlı sollu giyim mağazaları var. Şöyle göstereyim onu da. Demin geçmedim ya, trafik vardı dedim, şimdi orada hiç takılmayayım. Burada böyle. Şimdi gelin bakalım bir. Nedir ne değildir. Size bugün ayın kaçı onu söyleyeyim.
Bugün ayın yirmi altısı, şöyle kurları da göstereyim. Şimdi şöyle yemek yiyeceğiz. Gel yemek yiyelim. Şöyle bir lokantaya girdik. Yemek yemek için inşallah karnımızı doyurup yemeğimizi yiyeceğiz. Bakın şimdi ben size bir şey soracağım. Hani Türkiye'de ekonominin nasıl bittiğini, biz şöyle yemek aldık. Ben pilav üstü kuru aldım. Çok özlemiştim. Şöyle şinitzel aldım. Tavuk suyu çorbası aldım. Böyle işte bir yemek aldık işte. Ondan sonra buraya altı yüz altmış lira ödedik. Ekonominin nasıl bittiğini görün yani. Çalışan kesim için gerçekten yazık diyelim mi yani? Hani hakikaten maaşla çalışan kesim için Allah yardımcıları olsun. Veyahut da hani böyle küçük esnaflara Allah sabır versin. Türkiye için söylüyorum. E, fiyatlar gittikçe de yükseliyor. Ekonomi gittikçe de çöküyor. Şurada bir mağaza gördüm ben. Leman Akundova. Bilmiyorum, sallıyorum şu anda ama Azerbaycan'da olabilir yani. yüz faiz olabilir. Böyle bakalım gidelim. İşte bu da bizdeki kuyumcular. Böyle yani bu çarşıdaki kuyumcular. Burada böyle çerezci. Böyle şekerleme, çerez tarzında. Fındık, fıstık. Öyle bir yerdeyiz. Gelinlikçiler var, ayakkabıcılar var. Gelinlik ayakkabıcım diyor falan fistan. Öyle aşağı doğru gidiyoruz bakalım. Şimdi biz böyle kuzenimin iş yerine geldik. İçeri gireceğiz. Şöyle bir etraftayız. Baksanıza burada ışıklar var, arabalar duruyor. Yine Arap kardeşlerimiz buralarda. Şurada bir mevzu var ama konu var. Konunun ne olduğunu biz de bilmiyoruz. Öyle bir alandayız. Burası çok eski bir bina. Şu anda gireceğim bina. Bu bina çok eski bir bina. Gördüğünüz yer. Şimdi size bu eski binanın eski asansörünü göstereyim. Burada hemen binanın girişinde ayakkabıcı var. Böyle ayakkabılar var ama kaç paradır bilmiyorum. Nedir ne değildir. Ha şurada bir tanesinin etiketi var. Bakın şurada bir tane spor ayakkabı var. bin dokuz yüz elli lira. Şu çanta bin yüz elli liraymış. Ondan sonra başka öyle etiketi var mı gözüken, ben size fiyatını söyleyeyim. Dışarıdan ha bak mesela şurada bir ayakkabı var. Şu ayakkabı altı yüz doksan T L. Yani yurt dışında olan arkadaşlarım kendi kurlarıyla hesap etsinler. Mesela şu çizme iki bin yedi yüz elli T L. Şurada. Böyle bir çizme var iki bin iki yüz elli T L. Şöyle. Onları göstereyim size. Yine böyle bir çizme var. Bu da üç bin yedi yüz elli lira. Şu çizme böyle. Yani buradan fiyatları gözükenler arkadaşlar. Nişantaşı'nda fiyatlar bu şekilde. Mesela şurada bir ayakkabı var. bin üç yüz elli T L'ymiş. Şuralarda tam böyle Etiketler bunlar gözükenlerde. En azından işte şurada tabii ön tarafta yazlık modelleri falan da var. Böyle yani işte burada gelinlikçiler var. Ayakkabıcılar, elbiseciler falan. Tabii bunlar parakende fiyatlar ama buralar bak bu muhit biraz pahalı. Yani onu size söyleyeyim. Buradaki aynı ürünü başka semtlerde yarı fiyatına yakında bulursunuz. Bu Nişantaşı biraz hani yaslıyor yani. Onu size söyleyeyim hani. Bunları alacaksanız buradan geleceksiniz biraz bu fiyatlara karnınızı şey yapın, doyurun yani. Öyle gelin, <laughs> yoksa burada pahalı. Böyle bizdeyiz. Bakalım ya kapıyı açmalarını bekliyoruz. Niye açmıyor bunlar kapıyı? Öyle işte yani. Öyle bir alanda. Bakın bizdeki eczanelerde böyle yani Türkiye'de. Ben Türkiye'nin dışında izleyenler için söylüyorum yani Türkiye. Zaten Türkiye'den izleyen kardeşlerim buraları biliyordur. Türkiye'nin dışında izleyenler buralara daha önce gelmemiş olanlar için gösteriyorum. Bak şöyle göstereyim asansörümüzü. Lan dur sıkı. Oğlum dur. Bak asansör bizde sıfır var. Bak. Sıfır var sıfır. Bu zemin kat sıfır. Ha. Asansörümüz dar ama burası eski bir bina olduğu için bu asansörü herhalde sonradan koydular galiba buraya.
iki yüz kırk kilo düşmeyiz inşallah.
Neyse işte çıkıyoruz şimdi üçüncü kata. Şöyle edelim. Bakalım. Evet arkadaşlar şimdi şu gözaltı morluklarım var. Onları yaptıracağım. Şu gözaltı morluklarım var. Sağ olsun buraya geldim. Şimdi burada onları bakalım yapacağız. Ürün ne? Ürünü sen söyle istiyorsan Niko.
Kleopatra Gençlik İksiri'nin Infinishine serisi Infinitum Clavis. Gerçekten çok güzel bir ürün. Yoğun hyaluronik asit, süksinik asit içeriyor ve göz altındaki ince çizgileri açmak için e, çok güzel bir gençlik aşısı.
Oy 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 oy. Vay be bayağı. İşte bu gözaltı
YouTube'da iğne göstermek sıkıntı olmaz herhalde.
yok canım ya, sıkıntı yok.
Şu an moraracak sadece biraz.
Şimdi şöyle bir delikler olabilir ama on güne kadar kesin garanti yani. Bak beyazlayacağız. Sonra hanım yani kusura bakma yani şey yapacağız, yani halledeceğiz ama güzel oldu. Sevdim be. Yaparken biraz acıdı yalnız, ilk defa yaptırdım. Ama güzel. Şimdi şöyle hafiften şişlikler var. Bunlar ne kadar zamanda geçiyor bu şişlikler?
Vallahi kişiden kişiye değişiyor. Birkaç saate geçer onlar.
Ha, birkaç saate geçiyormuş. Tamam canım ya. Bu zamana kadar böyle dolaşmışız. Birkaç saat böyle dolaşsak ne olacak yani? Hayırdır?
Estetiğin merkezine gelip estetik yaptırmamak olur mu?
<laughs> Yani. Yani aynen. Nişantaşı'ndayız. Ama şöyle de güzel bir yerdeyiz hakikaten. Tam böyle Nişantaşı'nın göbeğinde yukarıda. Hop. Size göstereyim bu şekilde. on numara bir yer.
Güzel. Çantalar var, göstereyim. Christian Dior. Bakın burada Louis Vuitton, Coach, Chanel. Böyle bak abimiz çanta satıyor. Pazarını kurmuş, akşam pazarını Nişantaşı'nda. Ah, ah öyle. Abi eğleniyor herkes. Bizimkiler de önde yürüyor. Ben de arkada yürüyorum. Bunlar hepsi benim kuzenlerim. Bu teyzemin kızı. Ondan sonra bu da biliyorsunuz zaten kuzenim sabahtan beri. Bu da bizim burada Russian Girl'ler. Orada eniştemiz var. Eşi. İşte bu da kızları. Bu üçü onun kızı. Yani bunun kızı. Öyle hep beraber geziyoruz şimdi. Nişantaşı'nda yürüyoruz. Güzel. E şimdi arabamıza bineriz birazdan. Takılırız, ondan sonra eve doğru geçeriz. Öyle yani. Bugün izleyenlere de üç aşağı beş yukarı bu Nişantaşı Caddesi'ni göstermiş olayım size. Hani İstanbul'da Nişantaşı Caddesi, Nişantaşı Caddesi dedikleri yer neresi diye. Bu şekilde ben de sizlere etrafı gösteriyorum. Yine görüyorsunuz trafik keşmekeş günün her saati. Öyle. Biz de buralarda böyle işte. Öyle. Bakın binalara. Şöyle göstereyim ara sokaklarını falan. Hep burada toptancılar var. Giyim, elbise, aksesuar toptancıları var Nişantaşı'nda. Ondan sonra böyle. Böyle bir yer. Böyle binaları sizlere göstermiş olayım. Dediğim gibi biz her zaman... Abi o yalancı düşüş oldu yani, ben sana söyleyeyim.
Orada gene millet bir doluya vurdu ama.
Öyle. Şöyle göstereyim etraf. Öyle bir yer, alandayız. Buralar çok eski yerleşim yerleri, onu da size söyleyeyim. Yani burada yeni binalar falan bulmanız çok çok zor. Ee, genellikle hep eski yerleşim yerleridir. Onu da size belirteyim. Burada da böyle. Devam. Burası da Boğazı Bağlı Nişantaşı mağazası. Böyle giyim, kumaş. Efendim abi? Tabii ki.
Merhaba Atıf, ne haber?
Çok şükür abi.
Türkiye'yi çok özledin mi?
<laughs> Abi Türkiye'yi özleyemedim abi ya.
Neden?
Abi Azerbaycan'da bize Türkiye'yi özlettirmediler abi.
Biz de diyecektik ki Türkiye'nin en çok neyini özledin diyecektim.
<laughs>
Lafı dedirttiremedim bize.
Ama bir şey söyleyeceğim sana. Özlediğim şey mesela sucuk, pastırma, bunları özledim abi.
Evet. Bizler, bizler, bizleri özlemedin yani.
Efendim? Aa sizler, abi sizler ekstra yani akraba olarak demiyorum. Ben şey olarak hani bir madde olarak ama ben akrabalarımın hepsini çok özledim ya.
Niye orada sucuk pastırma yok muydu ya?
Abi pastırma zor buluyorsun ve bulduğun sucuk da Azerbaycan'da et çok ucuz biliyorsunuz yani buraya göre, Türkiye'ye göre ama onlar çok pahalı.
Biliyorum. Geldim. Nihan'la beraber gezmiştik oradan biliyorum.
Ya.
Kebap.
Ah, kornaya basmasın.
Kebapları çok güzel.
Evet. Kebap Azerbaycan'da
O Eskişehir miydi, iç şehir miydi, neydi?
içeri şehir.
İçeri şehir. Orada yemiştim.
Evet.
Dışarıda, onun dışında da.
Güzel. O zaman Kervansaray'a gittiniz siz. Ha, aynen.
Aynen oralara gittik.
<laughs> Orada yemişsin. Orada yediysen mutlaka oraya gitmişsindir. Yani çünkü yurt dışından gelenler pek bir yer bilmiyor. Orayı görüyor, orada yiyor.
Yok, orada sağ olsun bir tanıdık vardı.
Aha.
Modacı. Ee, ondan beraber gitmiştik.
Sağ olsun bu.
<laughs> Ben orayı, bak şimdi ben orayı keseceğim.
Yani aynen.
Sıkıntı yapma.
Ne? Yok kesme.
Yayınlayayım mı?
Yayınla. Tanıdık diye bir şey yok. Tanıdık.
Ya, yasladım sana.
Yasladı tabii ki de. Tanıdık diyeceğim.
Genelde Azerbaycan'da yapmazlar bunu ama.
Geçirdi. Hayır yaptı.
<laughs>
Ne oldu? Söyle, merak
İsmini de söyle.
Ha, söyleyebilirsin istersen.
Yok isim vermeyeceğim ama tanıdık ayak, yaş ayak yani. Onu bil yeter.
Öptü diyorsun yani.
Öpüyorlar tabii ki. Yani gerçek insan olan, vicdanlı olan insanlar var tabii ki de.
Var var.
Ama e, ben bundan ne gökler...
Senin kalbini kırmışlar yani.
Yani biz onlarla sarsılmayız ama ve lakin e, yaptıkları güzel.
Yaptıkları üzer yani.
Yani çirkin şeyler bunlar.
Evet, aynen öyle.
Bir de ben orada Azerbaycanlıyım diye gezilmesi, biz çok şöyle ki gerçek Azer, Azeriler böyle bir şey yapmaz yani. Bunu biliyorum.
Yok, Azerbaycan'dakiler hakikaten ben dokuz aydır oradayım.
Ama o da bana çok, çok.
Çok misafirperverler ve iyi niyetliler. Sana denk geleni biraz sıkıntılıymış.
Ben o denk geleni önceden tanıyordum.
Ha, <laughs> önceden.
Önceden tanıyordum. Orada yaşıyor, oralıyım diyor, oralı yani hani.
Ha.
Ama velhasıl kelam eski kaşarlardan olunca olay değişiyor.
Aa. Ha. <laughs> Allah değişiyor. Nihan, sosyal medyadan etiketleyeyim mi?
Sosyal medya mı?
Ha.
Etiketleyebilirsin, sıkıntı yok. Ben neyse oyum.
Ha. Canını yerim ya. Bak.
Çingene kral olunca babasını öldürür.
Te...
Atıf'cığım bu lafı duyduğumdan beri çok hoşuma gidiyor.
<laughs> ben, ben de dün akşam gördüm, çok güldüm yani.
Çok güzel bir laf. O yüzden e, kadir kıymet bilmiyoruz. E, dost diyoruz ama dost ayağı deyip geçiriyoruz.
Yerleştiriyorlar maalesef.
O olmaz. E, ben bu insana bir bardak çay içiyorum ama arkasından nasıl geçirirsem diye düşünüyorsam o zaman olmaz.
Welcome to Turkey. Olmaz.
Dostluk da olmaz, arkadaşlık da.
Aynen öyle.
Bugün beş yüz lira kaybedersin, ona yedirirsin ama onun karşısına başka bir şekilde gelir.
Şu arabaya
Aynen öyle.
O yüzden ben buna para harcadım, şu kadar yedirdim. Sonucunda ne kazanacağım diye düşünmeyeceksin. Şu anda iki çift laf edecek insan bulamıyoruz, farkında mısın?
Aynen öyle.
Bulamıyoruz.
Duydunuz değil mi? Çok yani yüzde yüz yani altına imza atarım bu sözlerin hepsini.
Bulamıyoruz. Dost dediğin ki kaç kişi kaldı şu anda? Yok.
Yok, hakikaten yok. Vallahi yok.
Yani çıkarı olmayan da kolay kolay yanına gelmiyor.
Yani o yüzden e, ortamını küçülteceksin.
Artık o pozisyona geldik.
Gerçekten dostum dediğin, e, kardeşim dediğin insanlarla birlikte olacaksın. E, ve e, hayat çok kısa.
Dur gel arabaya bineceğim.
Aynen.
Gezeceksin, tozacaksın, yiyeceksin, içeceksin.
Şu anda benim yaptığım gibi.
Aynen öyle ama ailene de sahip çıkacaksın.
Aynen. Onu aynen yine benim yaptığım gibi bak.
Hayat bu. Aynen öyle. Senin yaptığın gibi.
<laughs> Aynen.
Senin yaptığın gibi.
Vallahi kuzenim gitti. Ben onun dediklerine yüzde yüz katılıyorum. Tam birden konu oraya neyse ama yaralı. Çünkü geldi Azerbaycan'a iş yapmak için, şey yapmak için. Kalbini kırmışlar neyse. Ee, insanlar. O da tabii ondan dolayı biraz dertli. Bu gözaltlarımı yaptı. Çok da güzel oldu. Yaparken yine acıtıyor ama inşallah gözaltımda olduklarım geçecek diye düşünüyorum. Ee, ondan sonra böyle yani. Şöyle bir alandayız. Şimdi kuzeni bekliyoruz. Ya susadım, buradan bir yerden su alayım. Öyle yani arkadaşlar, üzmeyin kimseyi. Kimseyi kırmayın. Kimsenin kalbini de bozmayın. Çok doğru söylüyor. Dost çok zor bulunuyor. Dost olmak çok zor. Her şey çıkar ilişkisi değil. Çıkarınız için de kalp kırmayın. Gerek yok. Bugün vefat ettiğiniz zaman mezarınıza gelip dua edecek ya da arkanızdan aa ne kadar güzel insandı diyebilecek insanlar lazım. Kardeşler, akrabalar lazım. Böyle çıktık gidiyoruz lakin trafik akşam iş çıkış saatine denk geldik. Şimdi şu, bu, şu anda bulunduğumuz yerde hafif trafik var. Şöyle göstereyim. Şimdi buradan biz Kemerburgaz, Alibeyköy, Eyüp Sultan yolundan ikinci çevre yoluna geçeceğiz. Hacı, ikinci çevre yoluna geçeceksin. Kemerburgaz tarafına. Oradan döneceksin hacı şeye, e, havalimanı tarafına. E şimdi bizim daha önce merak eden, İstanbul'da nerede oturuyorsunuz diye merak edenler olacak. Şu anda biz böyle gidiyoruz. Gerçi akşam vakti ama biz eşimle beraber şurada oturuyorduk. Daha önce şurada binalar var ya. Hani göremedim, bilmiyorum, karanlıkta. Gerçi gündüz geçerken gösteririm. Burada oturuyorduk. Öyle yani. Şimdi buradan akşam dayımlara gidiyoruz. Tekrardan onu da belirteyim. Bugünlük videolar bu kadardı. Bundan sonraki bölümler yarından. Hop, herkese merhabalar. Şimdi nereye gidiyoruz? Biz Beyazıt'a gidiyoruz. Ee, teyzem, annem, şöyle göstereyim. Hep beraber. Oradan çocuklar için biraz alışveriş yapacağız. Şöyle Bakırköy sahilinden gidiyoruz. Burası da deniz. Öbür tarafımız Marmara Denizi.
Böyle sizlere göstereyim. İnsanlar var, oturuyorlar, piknik falan yapıyorlar. Öyle işte. Şimdi geçelim ee, kapalı çarşı tarafına. Oradan Mahmut Paşa'ya falan ineceğiz. Eminönü'ne doğru. Orada ben size o bölgeyi göstermeye çalışacağım elimden geldiği kadar. Evet, şimdi Vezneciler'deyiz. Şöyle geldik. Şurası da Süleymaniye Camii. Şöyle göstereyim. Şimdi oradan doğru biz böyle aşağıya Kapalı Çarşı Eminönü'ne doğru ineceğiz. Giderken çocuklara da bir şeyler bakacağız. Ama dediğim gibi yani videoyu izleyenler için ben hani Azerbaycan'dan İstanbul'a gezmeye gelmedim. Dolaşmaya da gelmedim. Biliyorsunuz ki hani e, bilmiyorsunuz, ben gene söyleyeyim. E, benim çok sevdiğim bir yengem vefat etti. Ve ben onun için geldim. Dayımı ve kuzenlerimi görmek için geldim. Ondan sonra burada olmak istediğim için geldim. Yani bir gezmeye gelmedim. O yüzden hani çok da böyle aman aman da bir neşem yok. Hani tamam yeri geliyor gülüyoruz, eğleniyoruz ama yani insan gene de hani hatıralar var. Şey yapamıyorum. Biraz da ben duygusal bir adamım bu açıdan. Ondan sonra işin doğrusu. Ee, böyle yani. Ama ben bu arada kendi çocuklarım için veyahut da kendim için işte bir yere misafirliğe gittiğimde veyahut da bir şeye, bir şeyler bakmaya gittiğimde, bir şeyler almaya gittiğimde tabii ki video çekiyorum. Orada size İstanbul elimden geldiği kadar daha önce buraya gelmemiş, görmemiş ya da merak edenler için çekiyorum. Onun haricinde hani bir İstanbul seyahatine, bir İstanbul turuna gelmedim yani. Kusura bakmayın. Ee, o durumda da değilim zaten şu anda yani. Bu alanı size böyle göstereyim. Şu şekilde. Bakın. Şöyle geçerken. Şu anda burası Hat Sanatları Müzesi olarak geçiyor. Gördüğünüz alan. Bu şekilde şu anda bugün kapalı tabii, içeri giremiyoruz. İçeri girseydim, girebilseydim buradan geçerken size gösterecektim oraları. Şöyle. Burası e, Beyazıt Meydanı şey diye geçiyor. Burada İstanbul Üniversitesi var, göreceksiniz. Şu şekilde size göstereyim. Şöyle. Burası İstanbul Üniversitesi'nin ana giriş kapısı. Tarihi bir alandır. Şöyle göstereyim.
Burası da Süleymaniye Camii diye geçiyor. Şu alanı sizlerle paylaşayım. Etrafımızda genellikle hep turistler var. Ee, burası da şöyle anlatayım. Hani İstanbul'a daha yeni gelen, yurt dışından gelen turistlerin genellikle yani geldiği ilk yerlerden biri. Yani bizler buraya şu arka tarafta alışveriş yerleri var. Oralara gideceğiz. Yani bir şeyler bakacağız, alacağız. Ondan sonra bu da Mirza. Mirza'yı tanıyorsunuz. Mirza koçum benim. Volkan kuzenimin oğlu. Bugün ona da işte ben de kendi çocuklarıma alışveriş yapacağım. Bakın şöyle bir meydandayım. Şöyle bir yerdeyiz. Güzel bir yer. Gel gidelim bakalım bizimkilere doğru. Evet. Teyzem, annem yürüyorlar. <laughs> Onları da aldık, dedik ya gelin beraber gezelim hem. Onlar için de bir değişiklik olsun. Hem biz de çocuklarımıza alışverişlerimizi yapalım. Okullar açılıyor. Malum bir de Süheyda Azerbaycan'da okuyacak demiştim. Orada okul gereçleri hakikaten yani gereğinden fazla pahalı. Hani işte kuru boyasıdır, sulu boyasıdır, pastel boyasıdır, ne bileyim işte kalemidir, şu silgisidir falanıdır filandır. Yani bu tarz işte hani okulda kullanacağı işte cetvelidir, makasıdır. Hani haddinden fazla pahalı. Dedim hadi İstanbul'a gelmişken de bunları da almış olayım. Bu da bizim camimizin girişi. Şöyle göstereyim. Tabii benim dediğim gibi cami şu anda gezecek vaktim yok. Ama içerisi emin olun çok güzel. Hani İstanbul'a gelirseniz mutlaka Süleymaniye Camii'de gezmenizi tavsiye ediyorum. Burası dediğim gibi Beyazıt Meydanı olarak geçiyor şu alan. Gördünüz. Aha. Burası da Beyazıt Devlet Kütüphanesi. Yine burada. Böyle. Böyle göstereyim. Şimdi buradan böyle gireceğiz. Çocuklarımıza bir şeyler bakacağız. Gördüğünüz gibi etrafta hep turistler geziyor. Öyle.
Ben valla tişört için geldim abi.
Bir tek tişört mü alacaksın? Oğlum bir tek tişört alacaksan sana biz Trendyol'dan veya internetten bir şey bir yerden söylerdik.
He abi, başka ne alayım?
<laughs> Gel. Gel gel bakacağız. Şöyle göstereyim etrafı sizlere. Dediğim gibi buradan caminin hemen bu üniversitenin kapısından böyle girdiğiniz zaman şöyle küçük küçük dükkanlara denk geliyorsunuz. İşte burada şöyle gördüğünüz üzere işte giyimdi, çantaydı, elektronik aksesuarlardı. Yine burada şurada süs eşyaları var.
Ondan sonra şöyle gördüğünüz üzere. Bakalım geziyoruz. Ben de işte böyle aşağı doğru soruda mağazalar var. Sonra o mağazalara doğru ineceğiz. Biz o mağazalara indikten sonra işte çoluk çocuğa bir şeylere bakacağız ya. Kendimize falan bakın burada böyle çakmacılar var. Genellikle burada böyle çakma elbise, ayakkabı, yani malum Türkiye'deyiz. Yani sahte ürün bu tarz şeyler de var. Biz de biliyorsunuz zaten dünyaya belki bizden yayılıyordur. Çin'den, bizden. Vallahi. Böyle göstereyim size. Benim gezme şeklimi göstereyim mi? Şöyle. Ayağımda öyle şortlarla falan. Abi burada böyle bak. Herkes rahat. Sıkıntı yok. Erkekler istedikleri gibi şort giyiyor. Kimse garipsemiyor yani. Köyde, merkezde falan hiç fark etmiyor. Burada yani burada böyle şeyler dert değil. Ha, çok şükür yani. Giyimine kuşamına kimse karışmıyor. Ha, ya da yadırgamıyorlar diyelim yani. Hani böyle giyindin diye toplumun ahlakını bozuyorsun diyen de yok. Burada çok şükür. Başka yerde var mı bilmiyorum. Yani varsa bir şey diyemem. Şöyle girelim. Bakın buradan kapalı çarşının girişine gideceğiz. Oradan sizin için göstereyim. Gelin böyle buradan bu şekilde giriş yapmış olalım. Şu an dediğim gibi kapalı çarşıdayız. Yani arka tarafındayız. Yan tarafında hemen. Arada böyle arkadan geliyorlar. Şurada bir çantacılar varmış. Onlara bakayım ben bir. Bir de kendime çanta alacağım. Kendi çantamı değiştireyim. Şurası da Polonya Pazarı diye geçiyor. Bu bölgeyi bilenler bilir ya da duydularsa işte kapalı çarşı Polonya Pazarı'ndan aldık falan diye. Sonra sonrası. Oraya da girmeyeceğiz. Direkt geçeceğiz. Şu anda böyle bakıyoruz etrafa gördüğünüz üzere. Her yerde işte böyle ayakkabı, giyim, hele marka, işte Dolce Gabbana, Prada falan. Ben inanıyorum Prada'da bu kadar model yoktur yani. Onu size söyleyeyim. Şöyle göstereyim.